Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? Bugün yine ehliyet dersimiz var. Şimdi hocam alacak birazdan. Onunla buluşacağımız yere gidiyorum. Hatta vardım. Şu an için öyle. Orada bazı görüntüler almaya çalışacağım zaten. İzlemede kalın.
Dükkanda kimse yok, elemanlar da gönderdik ki bana kaldı mı? Teker var ya bize.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz şey yaptık. Kullandık falan. Şimdi mola veriyoruz. Böyle aralarda mola veriyoruz zaten. Mola vermesek bayağı zorlanırım. Çünkü bacak bayağı yoruluyor yani, sol bacak. Hatta hatırlıyorsanız ilk gün hamlamıştım. Şu an için böyle işte bir çay molası veriyoruz. Ve sonra tekrardan devam edeceğiz. Biraz daha öne gidelim. Tam sağ yapıyoruz. Vitesi geriye alıp şu şekilde. Aynaya bakarak geri çıkıyoruz. Hop. <laughs> Neyse. Olur öyle şeyler. Sınavda olmaz da. Oldu sanki. Evet arkadaşlar. Kurstan dönüyoruz. Ve bugün artık hazır olduğumu hissediyorum. Bu çok iyi bir şey bence. Çünkü sınavdan önceki son <laughs> dersimdi ve eğer para ve zaman kaybı olsun istemiyorsam sınavı geçmem gerekiyor. Şimdi eve gidiyorum. Hocam bıraktı gene. Tam evin yanında bırakmıyor ama evin yakında bir yere bırakıyor. Lan çok kapandı böyle de. Ya dün yürürken kamerayı şöyle tutmuşum.
Bugün öyle olmaması için dikkat ediyorum. Ya bu araba sürerken en büyük sıkıntım şu. Sinyal veriyorum mesela. Sol şeride geçiyorum. Ama sonra sinyali kapatmayı unutuyorum. O da ilginç bir şey yani, bilmiyorum. Ama aynı anda birçok şeye odaklandığım için bu doğal. Doğal ama kalma sebebi şu an bir polis gördüm. Saat 5 falan geçiyor yani. 4'ü 5 falan geçiyor. Sıkıntı yani. Neyse. Şu an için böyle. Eve gidiyoruz. Ha bu arada kimya dersim vardı, o iptal olmuş. O güzel. Ve evimize geldik. Şimdi çalışmalara son hız başlayacağız. Başlayacağız demeyeceğim. Devam edeceğiz çünkü sabah gelmeden 10 tane TYT kimya denemesi çözdüm. Aslında daha fazla şey yapılabilirdi. Çok zamanım vardı ama bilmiyorum. <laughs> Olsun. Başlayacağız. Pardon, devam edeceğiz. Ve evimize geldik. Şimdi biraz bir şeyler yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, saatlerimiz 18.00'ı gösteriyor ve ben bir Türkçe denemesi çözeceğim. Biliyorsunuz her gün bir tane Türkçe denemesi çözüyoruz. Önce Türkçe denemesi çözeceğim, sonra kimyanın soru bankasından çözeceğim. Sabah deneme çözdük. Ama bu sefer hatta biyoloji de çözebilirim, bilmiyorum. Önce Türkçe denemesini çözelim, sonra tekrardan sizlerleyim. Evet arkadaşlar, denememizi çözdük ve 34 dakikada çözdüm. Açıkçası emin adımlarla ilerlemeye çalıştım. O yüzden iyi netler yapabiliriz ama dünkü gibi ortalama bir net de yapabiliriz. Bakalım kaç net çıkacak, kontrol ediyorum şimdi. Denememizi kontrol ettim ve açıkçası sonuç beni mutlu etti. Güzel bir net yaptık. 36 doğru, 3 yanlış, 1 boş. 35,25 net yaptık. Çok güzel bir sonuç. Hani şey sorular da var ama böyle tam Bilmediğim şeylerin olduğu ama doğru yaptığım sorular falan da var. Zaten paragraf ve anlam kısmından soru kaçmadı. O 3 yanlış. İkisi yazım kuralları. Bu konuda eksiğim olduğunu gösteriyor. O iki soruyu da mesela birini yapsaydım en azından 36,5 net süper olurdu. Ama neyse, zaten bu biraz daha kolay bir denemeydi. Hem hızlı çözmemden hem de netlerimden böyle anlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videoyu bitirmeden önce bazı şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle ilerleyen günlerde bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Bu yüzden yorumlar kısmına sorularınızı bekliyorum. Onun haricinde günün genel bir değerlendirmesini yapacağım. Bugün ehliyet dersimiz olduğu için zaten çok büyük bir çalışma performansı beklemiyordum. Ama onun haricinde elimden geldiğince bazı şeyler çalışmaya özen gösterdim. Ne kadar başarılı oldum tartışılır. Bence o kadar başarılı olmadım. Daha iyi bir gün olabilirdi ama yarın için çok iyi bir şekilde motivasyonluyum. Yani yarın hiç dışarı çıkma işimiz falan da yok. Güzel bir şekilde günü icra edeceğimizi düşünüyorum. Garip bir tabir oldu ama olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.